Herkese yeni bir videodan günaydın <laughs> sevgili takipçi kankalarım.
Daha bebek
Herkese merhaba.
Ne yapıyor?
Herkes kanalıma hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Bak asıl sen ne yapıyorsun?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ellerine bak, içine eline
Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir.
Evet, ben böyle
Biz oh sabah sabah düştük yine yollara. Ee, bugün Gladbeck'e Selma ablacığımıza misafirliğe gideceğiz. Öğlen saat iki buçuk sıralarında falan çıkarız evden. Öncesinden de birlikte şöyle Özge ile birlikte güzel bir kahvaltı yapalım dedik.
Annem çok
Ah. Şimdi Özge kahvaltıyı hazırlamış. Daha doğrusu aslında ben evde yapacaktım. Abla kahvaltı hazırlıyorum, buraya gelsene dedi. İyi dedim. Sen bizi almaya gelme. Biz dedim yürürüz.
Allah.
Yürüyerek dedim geliriz.
Elim acıyor ya.
Yürülek, <laughs> yürüyerek.
Nasıl bunları?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi sen erkek adamsın.
Allah sana ya.
Taşı. Kabak verdim eline Selma ablaya gidince orada pişiririz diye ya da biz pişirip götürürüz bilmiyorum. Gülşen Mikail'e ver, Mikail taşıyacak. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Al en fazla üç kilo. üç kilo yoktur bile. Neyse böyle bakalım. Ellerimiz, kollarımız, hediye paketleri. Sanırsam kanımca bugün Gülşen'in arkadaşının doğum günü varmış. Ama böyle davet olarak bir şey vermediler eline. Tam böyle emin olamadım. Acaba hani çocuk kendiliğinden mi söyledi yoksa gerçekten yaptılar mı, yapacaklar mı? Neyse annesine mesaj attım. Ge- görünce geri dönüş yapar. Bu ara Gülşen e, iki arkadaşın doğum gününe de gidememişti. Birinde çok hastaydı. <laughs> Diğerinde de Ömer Halis'in ayağı kırıldıydı, hastanelerdeydik. Onların hediyeleri de duruyor evde. <laughs> Gülşen'e demin diyorum ki hediyelere bakıyoruz böyle. Ay diyorum bu şeyin. Neydi onun adı? Biri Nisanur muydu? <laughs> Biri Nisanur'un, biri Hayrun Nisa'nın. Şimdi bir de Hiranur. <laughs> Neyse hay, şey Nisanur'la Hayrun Nisa'nın hediyeleri ayrı hala paketli duruyorlar. Gülşen dedim ki bu hafta dedim ayarlayalım hafta içi. Bir gün dedim Hayrun Nisa'ya gidersin müsait oldukları bir gün. Hem hediyesini verirsin. Bir gün de dedim Nisa'nın annesine ben yazarım. Müsait olduğu bir günde. Ee, hatta direkt belki O G S'ten doğru da gidebilirsin. Bilmiyorum, bakarız. Bir gün de dedim Nisa'ya gidersin. Hediyesini verirsin. Öyle bakalım. Bugün de <laughs> Hayrun Nisa'nın. Onun da hediyeleri ayrı. Ay Hayrun Nisa değil. Neydi? Hiranur. <sighs> O yüzden paketlerimizi falan aldık. Çünkü dün paketlemeye vaktim olmamıştı. Şimdi Özge de dedik onları paketleri. Tabii bugün gerçekten <laughs> doğum günü partisi varsa.
Uf, ay soğukta konuşmak, aynı anda yürümek, aynı anda da kamerayla video çekmek ne kadar çok zor. Kız donduk ya. Donduk ya, nasıl bir soğuk var, nasıl bir soğuk var anlatamam size.
Hava soğuk.
Kaç zamandır, hayli zamandır canım menemen çekiyor. Ee, böyle bir şeyleri canım çekiyor ama artık yapmıyorum. Eskiden mesela üşenmez yapardım.
Hadi oturun.
Artık yapmıyorum. Niye yapmıyorum? Çünkü yapıyorum bu sefer yiyemiyorum.
Ömer.
Kursağımda kalıyor diye.
Mikail nerede?
Kız Özge de bu sabah şey, Ömer hadi menemen yapmış.
Mikail gel.
Soslu sosis falan yapmış. Kahvaltıları koymuş. Fırında da ekmek kızartmış.
Kimse ellemez beni seni.
Şimdi size sofrayı da çekeyim.
Tamam yıkamışım.
Aferin. Hadi otur.
Ömer, Mikail.
Neyse bakalım şimdi.
Ben de bir yüzümü yıkayayım.
Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra kabak pişireceğiz. Gülşen'in bu arada arkadaşının annesinden haber geldi. Evet, bugünmüş doğum günü. Onu da giderken arkadaşını bırakacağız.
Çok heyecanlıyım.
Dönüşte de alırız.
Tamam ben
Birazdan Gülşen'i de hazırlayacağız. Hediyelerini falan paketleyeceğiz. Öyle bakalım. Bugünümüzde bu pazarımızda böyle geçiyor.
Oh, ağzı alacağım.
Heh. Evet, Özgeciğimden enfes kahvaltı.
Oh, ben geliyorum buraya.
Şöyle menemenimiz, soslu sosisimiz.
Çikolatalar da var.
Ömer gel.
Ömer oraya mı otursun? Şöyle kahvaltılıklar, kızarmış
Ya benim baktım.
Onu Mikail'e ver.
ekmeklerimiz.
O Mikail'in bıçağı.
Bir de mis gibi çay.
Ya, evet ki.
Tabaklarınızı verin. Ömer, Ömer yemez.
O onlar yemez. Sadece sen, ben, Gülşen yeriz menemen. Oğlanlar menemen yemiyor. Yemezlerse yemesinler.
Ay çok güzel. Azıcık da sizden de isteyeyim.
Çok az bir şey daha alayım. Çok az. Tamam. Böyle bakalım. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşına hediyeleri tamamen hepsi kendi seçimi. Kendi beğenisiyle. Şöyle arkadaşı hep e, Barbie'yi çok sevdiğini ve çok Barbie'si olmadığını söylemiş. O yüzden illa Barbie almak istedi. Anne ne olur Hiranur'a <laughs> Barbie alalım. Neyse böyle Barbie'nin Barbie'sini aldık. Bir de yanına şöyle takım, e, şey takım demişim. Ne deniyor bunlara?
Gel.
Elbise işte, yedek kıyafet gibi kıyafetinden. Yine tabii ki şeker. Bir de Milka çikolatayı çok seviyormuş. Gülşen arkadaşını iyi tanıyor. Daha sonra şöyle boyama mandala. Aa, onun yukarıda parası yazıyor kız. Onu şey yapalım. Kapatalım. Şöyle boyama mandala.
Şey yalnız hiç büyük kitabı yapıştırmış.
Ha, tamam olsun, bir şey olmaz o zaman. Ondan sonra kitabı ama evden koyduk arkadaşlar. Çünkü bizim çok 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 kitaplarımız var. Ve ben her çocuğun doğum gününde mutlaka kitap hediye etmeyi çok seviyorum. Ee, böyle daha önce Gülşen'in birkaç defa okuduğu bir kitap, kitaplarından bir tanesini hediye edebilirsin dedim. E, çünkü e, buraya şimdi Gülşen'e buraya yazı da yazdıracağım. Kalem vereceğim eline. Arkadaşına hatıra olarak. Bizde zaten çok fazla kitap var. İnan ben çünkü kendime çok kitap aldığım gibi çocuklara da çok kitap alıyorum. Ve benim için en değerli hediye bence mesela kitap. O yüzden çocuklara sık sık kitap alırım. Gülşen'e de arkadaşına kitaplarının içinden bir tanesini seçip arkadaşına bir tane de kitabından hediye edebilirsin dedim. Hem de bu şekilde belki bir çocuğa daha böyle kitap okumaya teşvik etmiş olurum.
diye düşündüm. Böyle bakalım, en sevdiğimiz serilerden yüz bir Dalmaçya, e, hunderteins Dalmatiner kitabından seçti ve bunu da yine, e, paketleyeceğiz. İki tane ayrı paketimiz var. Şimdi buraları tabii böyle biraz böyle deforme olmuş. Buraları keseceğim. Buraları çöpe atacağım. Düz olan kısmından iki ayrı pakette kullanırız dedik. Bir de yine Gülşen'de böyle hediye paketi varmış. Onunla birazdan, e, hala Özge'nin doğum gününden kalma <laughs> balonlar var. Onlarla böyle bir iki balon süsü yaparak, e,
Süsleyeceğiz.
süsleyeceğiz. Böyle bakalım. Bu arada Gülşen'in saçlarını ördüm. Gülşen kendisi hazırlandı. Bu şekilde harika bir örme yaptık. Birazdan güzel şık bir elbise de giyecek. Böyle bakalım.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?
Arkadaşlar hediyelerimiz hazır. Buraya Barbie ve elbisesini koyduk. Şuraya şeker ve çikolatayı koyduk. Buraya da kitapları koyduk. Şimdi şöyle balonlarımız vardı. Balonlarla şöyle Gülşen şuraya not yazdı. Seni seven arkadaşın Gülşen. Onları da böyle bu şekilde koyduk.
Son güçlü İran var.
Astık. Von Gülşen für Hiranur. Yani Gülşen'den Hiranur'a diyor. Şimdi koy bakalım kızım bunlar içine. Sırayla.
Şöyle yapalım. Direkt.
Hı hı. Şöyle yapman lazım ama.
Ha doğru. Şimdi teyze gene yardım edebilir misiniz?
Gel gel. Dur. Evet, böyle bir paket hazırlamış olduk.
Bir tane.
Şöyle balonlu malonlu.
Çok güzel oldu.
Şöyle bir hediye paketi olmuş oldu. Bence gayet şık ve güzel oldu. <laughs> Eğlenceli bir paket oldu. Dur Ömer Halis. Bu da maymun. Küçük maymun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun arkadaşlar.
<laughs> Arkadaş. Az bakayım tencereden bizi görmesinler.
Bu da mı kırmızı?
Bu arada Özge kabakları halletti bile. Abla bugün böyle büyük büyük yapalım dedi. Ee, giderken de bunu Selma ablaya götüreceğiz. Biraz da hmm,
Evet. Bunu internette gördüm, bir tane İstanbul'da kabakçı bir adam varmış, güzel yapıyormuş.
Şimdi bu, bu da kırmızı. Bu da kırmızı.
Hep böyle böyle doğramış. O tabii biraz birazcık daha kalın ve fırında yapıyordu. Ama acayip lezzetli. Hani biz hep minik minik yapıyoruz, ezile kalıyor.
evet. O yüzden bu.
Dedim böyle olsun. Böyle hani bir şeyde yeter.
Bu arada buradan babaannemleri götürecek kadar yok. Bunu komple çikolata getirmiştik. <laughs> Bir de e, şimdi onun makine kahvesiyle güzel birer de kahve. Yalnız çok güzel görünüyor.
Evet, üç, dört renk.
Dört. Dört renktir. Onu birazdan Instagram'a şey atalım, story atalım. Şimdi birer kahve içeceğiz bakalım.
Mahvolmadan.
Aynen öyle. Trendyol alışverişimi hala size göstermedim ama Trendyol'dan böyle çok güzel bir elbise tunik aldım. Şöyle bir yakası var. Kol detayları böyle. Çok yakıştı. Çok beğendim. Hem de dokuz doksana mı dokuz yirmi ikiye mi ne geldi. Şöyle çok güzel ve yine dünkü e, alışverişimde gö-, şey videomda göstermiştim o botları. E, o şey traktör lastikli <laughs> botlarla birlikte kombinleyeceğim. Çok hoşuma gitti benim. Acayip beğendim. Çok da rahat, çok da uygundu. Trendyol Almanya sayfasından aldık. Böyle bakalım. Şimdi hazırlandık. Gülşen'i de göstereyim. Burada Özge'nin şu şallarından şal takıverdim. Çok rahat bunlar. Bir daha Türkiye'ye gittiğim zaman bunlardan ben de çok alacağım. Bunlar aslında arkaya yapmalık çok güzel oluyor. Bugün size de arkadan nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi benim önüm burası çok açık olduğu için, e, arkadan yapmadım. Bayağı açık. O yüzden böyle yapmayı tercih ettim. Bu şekilde bakalım hazırlandık. Şimdi gidiyoruz. Ablaları Gülşen de. Dur şöyle göstereyim. Gülşen de hazır. Gülşen'e de geçen Fehmi'den almıştım bu, bu elbisesini. yüzde elli indirim vardı. Kasaya gittiğimde bir yüzde elli indirim daha vardı. dört euro gelmişti bana. Bir de çoraplarımız çok güzel. Şöyle bunları da Selma Türkiye'den getirmişti. Yana dön. Yan. Şöyle kenarları böyle fiyonklu. Ee, çok beğendik bu şekilde Gülşen'in kombinini. Saçları da hazır. Kış, kış şey, hediyeleri de hazır. Ve artık bizler de hazırız.
Arkadaşlar biz Selma ablacığıma geldik. Yine Selma abla durmuş, bir sürü şey hazırlamış. O kadar çok hazırlık yapma dediğimiz halde. Vallahi şöyle dün e, benim sipariş ettiğim pizzayı ben tabii ki de yiyemedim. <laughs> O yüzden dedik hani ziyan olmasın, hemen Selma abla onları da fırına sürdü, ısıttık. Şöyle kabağımızın üzerine hemen cevizi, biz niye ceviz koymak getirmedik ki? Hiç aklıma gelmedi ceviz.
Hiç aklıma gelmedi.
Niye ceviz var ya?
Olsun, şöyle bu da cevizli değil mi? Cevizli çörek.
Evet.
Hı hı.
Cevizli çöreğimiz var, sarmamız var, salatamız var. Yine şurada şöyle mantarlı tavuklu sotemiz, bulgur pilavımız. Aslında sosis çocuklar için yapmış da işte bizim de hala içimizde ölmeyen, <laughs> büyümeyen bir çocuk var. Sütlacımız, turşuyu saymıyorum çünkü ben turşu sevmiyorum.
Hı hı.
<laughs> Böyle bakalım, oturduk şimdi hem sohbetimizi yapacağız, hem yemeğimizi yiyeceğiz, karnımızı doyuracağız.
Çok güzel.
Valla bayağıdır da gene görüşemediydik. Bu vesileyle tekrar gene bugün böyle boş bir günümüz varken Selma ablacığımıza gelelim dedik.
Kız aynı renk giymişiz seninle.
Böyle bugün buradayız. Evet canlarım benim, artık mutfaktan çıktık, oturma odasına girdik ve e, Selma ablanın oğlu Okan evi komple yeni böyle dizayn yaptılar. O kadar güzel dizayn yapmış ki burayı <laughs> anlatamam size. Anlatamam, görmeniz lazım. Hemen diyorum Selma abla hiç kusura bakma diyorum. Hemen diyorum aynısından <laughs> yapacağım. O da yap tatlım diyor. O kadar güzel olmuş ki şöyle şurada oturup şöyle bir video çekeyim dedim. Birazdan çekip o, o köşeye de gösteririm. İnanılmaz bayıldım. Çok hoşuma gitti o köşe. Şey diyorum Selma abla diyorum bu köşe diyorum tam diyorum Instagram story'lik olmuş. Tam böyle story'e video, story atma köşesi olmuş. Bu köşeyi kendime yapmam lazım. Ee, evet çok güzel.
Çok güzel.
Neyse Selma ablanın enfes yemeklerini yedik. Şunu şuradan alıverem dur. Hı. Selma ablacığımın enfes yemeklerinden yedik. Sağ olsun, Allah razı olsun. Eline koluna sağlık. Rabbim bereket versin inşallah. Şimdi oturma odasına geçtik. Dedim daha dedim. Biz normalde hep böyle bir yere geldiğimiz zaman mutfaklarda oturmayı çok seviyoruz. Dedim bugün mutfakta oturmayacağım. Ne iş dedim, kusura bakmayın. Çayımızı dedim, tatlımızı dedim oturma odasında yiyeceğiz. Ee, çünkü dedim bu köşe dedim çok güzel. Ben dedim o köşe dedim görerek dedim çay içmek istiyorum. Böyle bakalım. Sütlaç yapmış sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, yine işte ön çerek melek. Her ne kadar çerez koyma Selma abla desem de şimdi bizi buraya oturtturdu, tamam koymayacağım dedi. Git mutfakta pıtır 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 <laughs> hazırlıyor orada. Neyse. Ha, çok değil çok değil diye diye koyuyor orada.
Çok değil.
Ee, şimdi soframızı da, çay soframızı da size çeker gösteririm inşallah. Al çok değil değil diye gene doldurdum onları.
Şu görünmüyorum değil mi ben?
Şey ha?
Kendini çekiyorsun değil mi sen?
Kendisi
Yok şu an kendim çekeceğim, seni çekmiyorum, kendimi çekiyorum.
Tamam.
Ha ha. Şu arkamdaki köşe dedim çıksın dedim.
Saçım başım şey
<laughs> Böyle bakalım. Ee, saat saat şu an beşe mi geliyor? Aynen. En geç saat yedi gibi de kalkacağız. Çünkü yarın pazartesi ve okul var. Gülşen'i de arkadaşına doğum gününe bırakmıştık.
Bitti mi aküsü? Ya tamam, koy oraya.
Hepsi bitti.
Evet, hepsini bitirdim. Böyle bakalım Gülşen'i alıp ondan sonra eve geçip çocukları yıkıyoruz, ediyoruz. Ondan sonra çantalarını hazırlıyoruz falan derken yine saat dokuzu bulur. Öyle bakalım ama şimdi şu köşeye bir gideyim size göstereceğim.
Anne ben böyle buldum.
Köşeye bayıldım. Sizce de çok güzel olmamış mı? Evin tamamı zaten çok güzel. Ömer zıplama aşkım. Evin zaten tamamı çok güzel. Selma abla komple full evi değiştirdi. Yavrum yapma aşkım. Aşkım dur. Ama bu köşeye bayıldım ve e, yapacak bir şey yok. Apaynısını birebir yapmayı düşünüyorum. Ama nereye yaparım bilmiyorum. Şurada kendimi bir göstereyim mi size? Az dur oğlum. Ömer bir dur bakalım.
Tamam.
Bakın tam böyle storylik bir köşe olmuş. Şöyle. Buraya gelip gelip böyle story çekeceksin. Gelip gelip story çekeceksin. Kıyafet alıp denediğin zaman bakın bunun önünde ne kadar güzel, hoş ve şık duruyor. Ay çok beğendim. Bunlar zaten H and M'in serileri. Ah, çok güzel olmuş. Vallahi zevklerine sağlık. Bayıldım. Ne köşe olur benim? Hangi köşem olur?
Yemek masan var ya şu an orada. O kenara bu aynayı böyle değil de şu şeye şuraya doğru koyacaksın.
Evet. Aynen. Evet, aynen. Çok güzel olur.
O şekilde olur.
Vallahi çok güzel. Koltukları da çok güzel. Yeni koltuklar almışlardı. Masası, sehpası. Her şey çok güzel. Böyle. Koyma, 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 koyma dediğimiz halde geldi yine buraya böyle doldurdu. Şimdi çayımız, onlar tatlılarını, sütlaçlarını yediler. Ben yemedim biliyorsunuz. Hepsini bir anda maalesef gitmiyor mideye. Ama eğilerek ye, tamam mı? Masaya eğil. Masaya eğil. Böyle arka sehpaları da bu şekilde. Böyle yine sehpalarıyla takım.
Annem
Çok güzel oldu ya. Yani şeyin, duvarların aksesuarları falan. Şöyle şu şekilde. Daha sonra şöyle bir dünya demirden bir şey ama aşırı güzel ve asil duruyor. Koltukları da yeni aldılar. Çocuklar biz artık Selma abladan çıktık. Eve doğru yol aldık. Hemen burada şimdi artık on ikinci aya girdik ya. on ikinci aya girdik demek Almanya'nın böyle rengarenk demek.
Ay çok güzel. Bakın.
Almanya demek artık böyle rengarenk demek. Şuranın güzelliğine bakar mısınız?
Burası acayip. Çıksa.
Ay ne güzel yapmışlar ya. Ay çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Şahane. Bak orada da var.
Bakın.
Ay şuraya bak.
Kız burada zenginler mi oturuyor ne? Bizim oradakiler iyice fakirleşti.
Bizim, bizimkiler.
Ay o cadde çok güzel. Ay Ömer Halis diyor ki anne biz de alalım. Oğlum sen küçükken yapıyordu anan öyle şeyler.
Deden de çok yapıyordu oğlum.
Neyse bakalım şimdi çıktık yola, inşallah eve doğru gidiyoruz. Güzel bir gündü, güzel bir pazar geçirdik burada. Sağ olsun, Allah razı olsun Selma abacımdan. Gene bizi güzel yüzlülüğüyle, güler yüzlülüğüyle çok güzel bir şekilde ağırladı. Dertleştik, konuştuk. Durum değerlendirmesi yaptık.
İçimizi döktü.
<laughs> Ondan sonra şimdi içimizdeki tüm kötülükleri bıraktık gidiyoruz.
Ne yapalım?
<laughs>
Başka büyüğümüz yok ki şu an.
Evet.
Annem yok.
Anam yok benim.
Evet.
<laughs> Neyse bakalım böyle. Şimdi artık eve doğru gidiyoruz.
Evet sevgili takipçi kankalarım, saati on ettim. Çocuklar uyudu. Yarın yine <laughs> yoğun bir haftaya gireceğiz Allah nasip ederse. Ama bugünümüz bitti. Bir koca günün daha sonuna geldik. Benden, bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yine. Ben editlerken çok büyük keyif aldım. <laughs> Bir sonraki vlogda burada yine sizlerle buluşmak dileğiyle canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.